Efendim, toplantı daha ziyade akademisyen kardeşlerimiz var. Akademisyen kardeşler bir milletin istikbalini hazırlayan bir toplumdur. İstikbalin hesabını yapamayan toplumları felaketler bekler. İstikbalin en doğru hesabı da kaliteli insan yetiştirmektir. İdeal insan yetiştirmektir. Keyfiyetli insan yetiştirmektir. Hür memleketlerle köle memleketler arasındaki bir teraziyi bastıran bir gram farktır. Yani bir gram fazla gelirse orası ağır basar. Yani bir gram fazla olacak yetişmiş insanın varsa azatlı milletsin. Hakim milletsin. Yok eğer bir gram aşağıdaysa öbür taraf ağır basıyorsa o zaman köle milletsin. Onun için istikbalin hesabını yapamayan toplumları müthiş felaketler bekler. Bizde kök sağlam fakat hasta taklit ediliyor. Bir iki hatıra anlatayım. Garaudy gelmişti buraya. Bu eski Komünist Partisi'nin Fransa Genel Sekreteri. Gazeteciler vardı, büyükelçiler vardı. Yıldız Sarayı'nda bir konferans verdi. 20 sene evvel aşağı yukarı. Orada bir gazeteci şunu sordu. Siz dedi, Hristiyandınız dedi. Komünist oldunuz dedi. Şimdi Müslümansınız dedi. Gerekçeler söyler misiniz dedi. Güldü, dedi ki anlatayım dedi. Ben dedi Hristiyandım dedi. Amerika'da tahsil görüyordum dedi. Karteller ve tröstler dedi bilmem kaç ton litre sütü döküyorlardı. Bilmem kaç ton buğdayı yakıyorlardı. Fiyatı elde tutmak için. O sırada Amerika'da büyük bir açlık vardı dedi. İnsanlar sefaletteydi dedi. Bu dedi merhametsizlik ve şefkat mahrumiyeti beni komünizme itti dedi. Hadi baktığımda komünizm de materyalist dedi, bir manevi tarafı yok dedi. Hatta ben Hristiyanlığı ekleyip komünizme bir köprü kurayım istedim. Biraz maneviyat vereyim dedim. Onda muvaffak olamadım dedi. Olmadı dedi. Şey müsait, zemin müsait değil dedi.
Sonra beni dedi Fransa'da dedi bir Fransız subay dedi, benim için vur emir verdirdi dedi. Niye verdiğinin gerekçesini söylemedi. Fakat dedi beni bir de Cezayirli dedi bir asker dedi bana müsamaha etti, ben de kaçtım dedi. Teorisyen olduğum için dedi. Sosyal antropologum dedi. Yani işi inceleyeyim dedi. Yani bu niye benim bir Fransız subay bana vur emir verdiği halde niye bu Cezayirli asker beni serbest bıraktı? Yani gittim de buldum de bu Cezayirli askeri dedi. Sordum, sebebini sordum. Niye sen beni bıraktın dedim dedi. O da dedi ki bana ben Müslümanım. Sen ise Allah'ın bir kulusun. Senin ben mücrim olduğunu bilmiyorum. Niye ben seni öldürülmene bir sebep olayım? Ben dedi ilahi şeyden, mesuliyetten kurtulmak için sana göz yumdum dedi. O zamana kadar dedi, ben dedi Müslüman bir aşiret dini zannediyordum dedi. Bu hadise de beni de İslam'ı dedi tetkike yönlendirdi dedi. İktisatçı olduğum için dedi, iktisattan başladım dedi. Şimdi komünizmle dedi, kapitalizmle mülkün kavgası vardır dedi. Mülk şu gözlük burada mı olacak, burada mı olacak, fertte mi olacak, toplumda mı olacak? Bu kavgası vardır dedi. İkinci ruhani tarafı yoktur dedi. Baktım da İslam'da mülk nerede? Mülk kime ait İslam'da? El mülkü lillah, mülk Allah'a ait. Komünizm ve kapitalizm dedi insanı bir makinenin çarkı olarak, bir dişlisi olarak görür dedi. İslam'da ise dedi, İslam insandan başlar, insanın problemini çözer dedi. Bunun için İslam'ı öğrenme heyecanım arttı dedi. İktisatçı olduğum için de sömürü sistemde İslam'da bir sömürü var mı diye ona yöneldim dedi. Faiz ne derece var dedi İslam'da dedi. Onu tetkike şey yaptım dedi. Fakat dedi, gördüm ki de İslam dedi bütün meniyatların önünü kapatıyor dedi. Fertlerin oraya girmesini yasaklıyor dedi. Bir kumarı yasaklıyor, kumarhane malzemelerini de yasaklıyor. İçkiyi yasaklıyor, içki imalatını yasaklıyor. Faizi yasaklıyor, faize gidecek yolları da yasaklıyor. Bu nasıl yasaklama dedim dedi. Bir Bilal'in dedi, aynı bu tabir, bir Bilal'in dedi radıyallahu anh, bir hadisesi dedi, bana dedi ışık tuttu dedi. Bilal dedi Allah Resulüne dedi bir şey götürür, hurma götürür. Allah Resulü hurmaya bakar, Bilal bunu sen nereden aldın? Bu Medine hurması değil der dedi. Ben de dedim ki bu Medine hurmasını başka bir hurmayla değiştirdim. Takas neticesinde bu hurmayı aldım. Yok Bilal dedi, bundan sonra öyle yapma dedi. Sen dedi diğer başka bir emtala istediğin hurmayı değiştir, o hurmayı al dedi. Baktım ki dedi, yani bir menhiyata gidecek, bir şeye gidecek, en ufak bir deliği bile İslam istismarı, kulun istismarını sıkıyor dedi. Ondan sonra İslam'a heyecanım başladı dedi.
Ebu Hanife Hazretleri'nin bir hukuk şeyini inceledim dedi. Burada dedi teessürle söyleyeyim dedi, daha dedi ben dünkü Müslümanım dedi. Ebu Hanife'yi ben izah ediyorum İslam dünyası, onun hukuki dehasını dedi. İslam dünyası Ebu Hanife'yi tanımıyor dedi. Siz dedi sağlamsınız dedi, fakat siz dedi bugün hastayı taklit ediyorsunuz dedi. Sizin İslam dininin problemi burada dedi. Sizin dedi kendi dünyanızdan, kendi sağlamlığınızdan haberiniz yok dedi. Yine bir misal, Necip Fazıl, Allah rahmet eylesin, ondan dinlemiştim. Toynbee, meşhur İngiliz sosyolog, Mısır'a gider. Mısır'da bir dilenci kenarda. Herhalde gittiği zaman da dilenci çokmuş herhalde, Toynbee'nin gittiği zaman. Hatta Necip Fazıl'ın tabiriyle öyle bir dilenci ki diyor, başında diyor sinekler konup konup hava alanı gibi diyor, sinekler uçuşuyordu diyor. Toynbee gidiyor dilenciye diyor ki, sana ben diyor para versem ne yaparsın diyor. O diyor dua ederim beyim diyor. Peki diyor Allah senin duanı kabul eder mi diyor. Beyim diyor orasını ben bilmem diyor. Ben diyor bir dua ederim diyor. Allah dilerse kabul eder, dilerse etmez diyor. Ben diyor senin için sevinirim, dua ederim. Benim yapacağım o kadardır diyor. Öbürü Allah'ın işidir diyor. Toynbee diyor ki orada bizim diyor Katolik papazlar diyor kendi gibi insanı diyor affediyor diyor. Bir dinin diyor bir diyor dilencisi diyor Allah dilerse affeder, dilemezse affetmez diyor. Yani velhasıl bizim kendi kökümüz, Allah'ın verdiği nimetleri unutmama. Yanlış yerlerde yanlış şeylere heves etmeme. Onun gençlik çok mühim. Eğer gençlik gücünü, kuvvetini kaba kuvvete ziyan ediyorsa nefsani arzularda orada istikbal yoktur. Eğer gençlik gücünü, fazilette gücünü inşa ediyorsa, bütün tarihimiz ta Alparslan'dan başlayarak Çanakkale'yi al, İstiklal Harbi'ni al vesaire. Cenab-ı Hak muvaffakiyetler veriyor. Daima metafizik güçler fiziki güçleri bertaraf ediyor. Onun için bugün en mühim düzgün hesabı yapmak, kaliteli, ideal insan yetiştirebilmek. İnsan üç türlü ihtiyaçlı dünyaya geliyor. Cenab-ı Hak onu üç türlü ihtiyaçlı dünyaya getiriyor. Ve bu ömür sonuna kadar bu üç ihtiyaçla devamlı ihticac etmesi lazım. Birinci ihtiyaç mürebbiye ihtiyacı. Terbiyeci ihtiyacı. Bunun için Cenab-ı Hak peygamberleri göre en büyük terbiyeci, insan terbiyecileri. Cenab-ı Hak anne babayı da buna vazifeli kılıyor. Doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğuyor. Anne baba onu şekillendiriyor, sonra toplum şekillendiriyor. Toplumdan ne alırsa onu alıyor. Onunla eğer nefsani hayatta istikametleniyorsa nefsani hayata doğru ziyan olup gidiyor.
Eğer salihlerle, sadıklarla, faziletli insanlarla beraber hayatını devam ediyorsa faziletli bir hayat yaşıyor. Sümmestakamu, dünyası da bir selamet oluyor, kabri de selamet oluyor, öbür tarafı da selamet oluyor. Onun için terbiye çok mühim. Mazimizin bizim ihtişamlı devirleri vardır. Mahzun devirleri vardır. Tabi bu mahzun devirlerde gayretleri arttırmak lazım. Çünkü Cenab-ı Hak verdiğimiz nimetlerden elbette elbette mutlaka sorulacaksınız buyuruluyor. Yani bugün gayret zaruri. Ben ferdi olarak yaşayayım, bu kafi değil. Bunda ağır mesuliyet var. Yani bugün Cenab-ı Hak garden hasene buyuruyor. Yani bir mahrumiyet primi. Nasıl bugün tehlikeli yerlerde vazife görenlere bir mahrumiyet zammı verilir? Bugün de yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Bu duruma girmek isteyenlere Cenab-ı Hakk'ın bir mahrumiyet zammı var. Garden hasene. Dışarıda kalanlara, tem planında olanlara, ben yaptım bu kadar kafidir diyenlere de Allah korusun onlara da musibet var. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerif var. Kıyamet günü birisi geliyor, birisinin yakasına yapışıyor. O diyor ki ne istiyorsun benden diyor. Bu zor günde diyor. Ben seni tanımıyorum ki diyor. Ne yaptım ben sana diyor. O da diyor ki biz diyor dünyada seninle beraberdik diyor. Sen benim diyor o halimi diyor biliyordun, gelip sen beni ikaz etmedin. Velhasıl günümüzde çok temiz fıtratlar var. Bak bunlar bu cemiyetin, toplumun erozyonu kaybolup gidiyor. Yani bir akarsuya yön veremezseniz o akarsu bir çölde kaybolur. Ya affeden bir lağma akar, o akarsu kaybolur gider. Bu da tabii ağır bir mesuliyet getirir. Bugün topluma baktığımız zaman medyanın müsbeti var, menfisi var. Bakın nefisler menfisine doğru gidiyor. İnternet çıktı. İnternetin müsbeti var, menfisi var. Bakın nefis Hong Kong'un bir batakhanesine kadar giriyor internette. Sokaklara baktığımız zaman seyrediyor sokakları bir vehamet. Eğitim kifayetsiz geliyor, bertaraf edemiyor, narkotik başladı vesaire başladı. Demek ki tek çare ağır mesuliyetimiz ideal insan, keyfiyetli insan, dinine, imanına, vatanına, milletine kendisinin bir karakter, şahsiyet mirası bırakacak bir nesil yetiştirmesi. Burada umum olarak, genel olarak Allah ne kadar kabiliyet verse de herkes o kabiliyetten mesul. İşte okunan ayette canlarıyla, mallarıyla cenneti satın aldılar buyuruluyor.
Hayvanlar dahi neslini devam ettirmenin telaşesinde. Bir kedi 5 tane yavru yapıyor, beşinin nesline devam ettirme şeyinde. Diliyle temizliyor, emziriyor, muhafazalı bir yere taşıyor. Bu maddi hayat hayvan. Biz de manevi bakın bunu hem maddesini hem manasını ne şekilde bir Cenab-ı Hak misaller veriyor. Mevlana oku diyor işte. Kainat sayfalarını çevir ve oku diyor. Onun için bu zahiri ilmin yanında kalbi ilim de zaruri. Cenab-ı Hak o şekilde davet ediyor. İlla men atallah bi kalbin selim buyuruyor. Kalbi münip buyuruluyor. Nefsi mutmainne buyuruluyor. Yani bu zahiri ilmi kalbi hayata geçirebilme. İman dil ile ikrar, zihinle tasdik değil. Dil ile ikrar, kalb ile tasdik. Onun için zahiri batına geçirme zaruri. Canlı bir Kur'an olabilme zaruri. Mevlana'nın güzel bir şeyi var. İçinin zahirine takılıp kalma, için geometrisinde kalma diyor. Keçinin diyor gölgesini kurban etme diyor. Keçinin gölgesini kurban etme diyor. Yani geometrik bir şeyde, ibadette, taatte, şeyde hissiz olarak yaşamamızı duygusuz Cenab-ı Hak istemiyor.